Üsküdar Anadolu Hastanesi. İstanbul'un ilk özel hastaneleri arasında yer alan Üsküdar Anadolu Hastanesi, yaklaşık yirmi dokuz yıldır bölge halkına sağlık hizmeti vermeye devam etmektedir. Hastanenin fiziki ve teknolojik altyapısı tamamen modernize edilmiş, asıl değişiklikse hizmet kadrosunda olmuştur. Profesyonel hastane yönetimi, deneyimli sağlık personeli yanında esas olan ve insan ilişkilerini temel alan bir anlayış gelmiştir. Kendi uzmanlık alanında başarılı ve kariyer sahibi hekim kadromuzla hizmet vermeye devam ediyoruz. Hastanemiz, genel cerrahi, kadın hastalıkları ve doğum, çocuk sağlığı ve hastalıkları, iç hastalıkları, ortopedi ve travmatoloji, üroloji, göz hastalıkları, kulak burun boğaz hastalıkları, cildiye, beyin ve sinir cerrahisi, diş ünitesi, anestezi ve reanimasyon, algoloji, radyoloji, acil servis olmak üzere toplam on beş branşta sağlık hizmeti vermektedir. Hastanemiz acil servisi, deneyimli sağlık personeli kadrosuyla yedi gün yirmi dört saat kesintisiz sağlık hizmeti vermektedir. Endoskopi ünitesi. Fujinon video endoskopi sistemiyle modern şekilde donatılan endoskopi ünitemizde gastroskopi ve kolonoskopi gibi endoskopik işlemler genel cerrahi uzmanlarımız tarafından yapılmaktadır. Kadın hastalıkları ve doğum kliniği. Kadın hastalıkları ve doğum polikliniğimizde gebelik takibi, kısırlık tedavisi, menopoz ve hormonal hastalıkların takip ve tedavisinin yanı sıra ikili ve üçlü testler, renkli Doppler ultrasonografi, riskli gebelik takibi, normal doğum, sezaryen, rahim ve yumurtalık kistleri, idrar kaçırma ve miyom ameliyatları başarılı bir şekilde yapılmaktadır. Ameliyathane. Hastanemizin ameliyathane biriminde iki adet ameliyat odası bulunmaktadır. Modern tıbbi cihazlarla donatılan ameliyathanemiz, hijyenik klima santrali ile tüm cerrahi branşlarda ameliyatların yapılabileceği şekilde dizayn edilmiştir.
Yeni doğan ve bebek yoğun bakım ünitesi.
You truly belong here with us funky clouds.
Hastanemizde gerçekleşen doğum ya da sezaryenle dünyaya gelen bebeklerimizin takip ve tedavilerinin yapılacağı, tam teşekküllü ve tecrübeli personelimizden oluşan hijyenik ortamda hizmet veren yeni doğan yoğun bakım ünitesiyle hizmet vermekteyiz. Erişkin yoğun bakım ünitesi. Hastanemizde yapılan ameliyatlar sonrası yakın takip gerektiren hastaların yatırılıp takip edilebileceği, acil servise başvuran ve yakın takip gerektirir hastalığı olan hastalarımızın tedavisinin düzenleneceği iki yataklı, tam teşekküllü ve tecrübeli personelimizden oluşan ekip ve ekipmanlarıyla yoğun bakım hizmeti verilmektedir. Hasta odaları. Hastaların konforuna uygun, geniş, ferah ve hijyenik odalarımızın tamamı tek kişilik olup, refakatçi yatağı, klima, televizyon ve banyo bulunmaktadır. Diş ünitesi. Kaliteli ve güvenilir ağız ve diş sağlığı hizmeti ilkesiyle yola çıkan kliniğimizde ağız sağlığınız bir bütün olarak değerlendirilir. Uyumlu bir ekip çalışması, doğru teşhis ve uygun bir randevu zamanlamasıyla tatmin edici ve zaman kazandıran bir tedavi süreci geçirirsiniz. Haftanın yedi günü yirmi dört saat açık olan laboratuvarımızda biyokimya, hormon, seroloji, patoloji, idrar tetkikleri ve tüm hematoloji tahlilleri yapılmaktadır. Bilgi ve randevu almak için sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk bir seksen sekiz seksen sekiz numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz.
You truly belong here with us funky clouds.